Evet arkadaşlar, hatırlıyorsanız en son yine bayağı bir mevzudan mevzuya koşturup Anka'mızla gelmiştik. Anka'mızın da deli dehşet bir canı olmuştu. Ulan oyunu kapattık açtık, acaba Anka'nın canı azaldı mı chat'e? He bak, Anka'nın canı inmiş. Ulan acaba Anka ile gezip dolandıktan sonra Anka'nın canı azalıyor mu chat? Yani savaşmak Anka'yı güçlendiriyor da sonradan azalıyor mu acaba? Öyle bir şey olabilir. yedi yüz yirmi miydi en son? Harbiden yani e, Anka manyak bir şey olmuştu. Canı azalmış. Anka'ya boost mu oluyor ne oluyor bilmiyorum ama canı bir azalmış, evet. Okey, şimdi arkadaşlar en son durumumuz böyleydi biliyorsunuz. Ee, şunları bir atalım. Ondan sonra bir bakalım duruma. Şunları bir koy. Bir de aslında güzel bizim yay da yapmak lazım biliyor musun ya? Pek güzel yayımız da yok. Ee, şu ruh yıldızı. Bizim kaç tane ruh yıldızımız olmuş? Bu ruh yıldızı çünkü gerekiyormuş arkadaşlar şey için. Ee, yapacağımız görev için. Bugün görev yapacağız. Ben ekmek mekmek yanıma yiyecek almama gerek yok. Zaten şey var. Ee, sonsuza kadar giden yiyeceğimiz var ya abi. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Ama bir yay bakalım. Ee, yay yoksa bir yay yapalım. Güzel bir yay yapalım derim arkadaşlar ha. Şimdi şöyle bir basalım bakalım. Yay yazayım şöyle. Ya da böyle değil de bow yazalım. Şimdi mesela burada bow'lar var. Bir sürü bow var. Ee, bone bow dediği mesela kemikten yapılmış bir yaymış bu. Ee, ondan sonracığıma burada bak Bubble Burster diye bir yay var. Ee, Call of Void. Hmm, bak bu da sağlam bir şey gibi. Gerçi dur bakayım abi. Önce bir görevlerimize bir girelim. Görevlerimizdeki şeylere bir bakalım. Ödüllerimizi bir komple bir toplayalım. Ondan sonra abi oradan belki bir şeyler kazanırız. Yaptığımız şeyleri şöyle bir bakalım. Evet, şunları daha yapmamışız. Bunlardan bak bir sürü şey var burada, görüyor musun? Mesela burada bir, bir, bir ton görev olduğu için anasını satayım. Hmm, bak. Bak her yerden görev fışkırıyor, görüyor musun bak. Yaptıklarımızı toplayacağız abi. Tamam. Bir geri gidelim. Yine bir açalım questlerimize. Şuradaki bütün ödüllerimizi bir toplayalım şimdi. Getting Started'dakileri topladık herhalde. Reforging'de, ha bu Reforging'de şey gözüküyormuş işte. Ee, Limestone'la Common, Uncommon, Rare ve Epic'leri birbirine çevirebiliyorsun. Daha doğrusu Common'ı Epic'e getirmek için yani o gerekiyor. Pirate'de e, diyelim Rare veya Epic, onu Legendary yapabiliyorsun. Legendary'leri de Galena ile mitik hale getirebiliyorsun. Ama bu Galena'yı neyden çıkarıyorsun bilmiyorum. Bir şekilde bunu herhalde bir kırınca mırınca iki tane Galena Dust gerekiyormuş ve iki tane de Chorus Fruit gerekiyormuş herhalde bunun içinde. Okey, bunu yaparız. Şu anda buna çok acil bir ihtiyacımız yok. Tamam, Collectibles dediği toplanabilir olan şeyler.
Mesela buradan yine yapabildiklerimizden var mı diye bakıyorum. Um, şöyle bir bakayım yani genel olarak üzerimizdeki olanlardan da. Ya bu görev kısmını daha güzel yapabilirlermiş oyunda bence. Yani her şeyi bulamıyorsun abi. Biraz biraz hafiften karman çorman buldum ben burayı. Biraz, biraz hafiften karman çorman buldum. Daha kolay olabilirmiş. Prison mesela, buraya gittik değil mi? Ee, bunları almışız. Tamam. Ama buranın daha görevleri varmış. Hepsini yapamamışız. Okey. Nether'a bir gittik. Nether'da ama bir sürü şey var. Onları yapmadık. End Bumble Zone, Other Side, Overworld, anasının nikahı. Bir sürü şey var anasını satayım. Hmm, bir tane Earth Glove alırsan onun da bir ödülü varmış. Ee, tek tuşla bütün görevleri alma var. Abi şu değil mi? Almıyor ama. Yani anlamadım yani. Tek tuşla bütün her şeyi alamıyorsun. Ee, F bir, view question scroll. Yani F bire basınca da hiçbir şey olmuyor. Vallahi bir şey de olmuyor moruk, bilmiyorum. Tamamlayınca galiba, bilemedim. Unique Weaponry. Hmm, bak mesela bunlar var. Şimdi ben size şeyi göstereyim, dur. Aa. Ha. Void Invasion. İlk bununla başlayacağım. Beginning diye başlıyor bak. Ee, Was derinlerdeyken mi? Bir volkan varmış galiba arkadaşlar. Ee, ha, her şeyi yaratan Skalak diye bir şey varmış abi. Hmm. Bak böyle de bir hikaye. Keşke Türkçesi de olsaymış lan bunun. Tamam, okey. Böyle bir bunun başlangıcını yaptık. Böyle anlatıyor bize görevin olaylarını falan. Chapter bir. Void Invasion. Ha bak. Night Lich, King of All Kings. Bunu yapacağız işte. Şimdi bunun için Night Lich'i öldür diyor. Dört tane de ee, şey topla diyor. Ruh yıldızı dediği Lost Stars. Bundan yapacağız. Ama bu Night Lich nerede? Bunu bulmamız lazım. Bir de Decaying King diye bir lavuk var. Bu lavuk da bunları ödül olarak bize veriyormuş. Ee, ve bizim tam levelimize göre on level görevi bu. Biz on leveliz şu anda. Ee, on level görevi. Sevgili arkadaşlar. Fakat bu lavuk nerede acaba?
Hmm, King of the Kingdom, Master Night Lich. The Night Lich uh, surface of the overworld. Seeking. Ha biz biz normal dünyada takılıyor bu galiba. Soğuk biyomlarda, buzlu yerlerde yaşıyormuş bu lavuk. Ve e, kırık bir e, kuledeymiş bu lavuk galiba. Bir kulenin orada. E, binayı bul diyor. Ruh yıldızlarını kullan diyor. Ve onun diyor, onu indir öldür diyor. Ee, oraya git diyor. Okey. Orada sana rehberlik edecek diyor. Bu lavuğu öldüreceğiz. Sonra bunları kazanacağız. Tamam. İlk yapacağımız iş Night Lich'i bulmak. Night Lich'i bulmak. Soulstar bulacaksın. Onları kullanınca sana Night Lich'in yerini gösterecek zaten. E bizde bir tane var. Bir tanesi yeter mi bilmiyorum. Tamam abi. İlk olarak bununla başlıyoruz. Şimdi bir tane yay yapalım. Ben de bir tane yay olacaktı sanki. Dur bakayım, bir bakayım. Ee, Composite Longbow var ama bok gibi bir longbow anasını satayım. Harbi leş gibi. Şöyle yapabileceğimiz mesela Prismarine parçacığı var bizde. Prismarine de var. Mesela şöyle bir e, Guardian Bow yapabiliriz. Sonra da ona güç basarız. Ha chat? Guardian Bow. Mesela Corrupted'lar var ama bunların yapımını şu anda biz yapamayız muhtemelen. Ee, yani şu Guardian Bow iyi gibi ya chat. Bunu yapayım diyorum. Range'i de yüksek. Artı sekiz. Abi Archer Quest'ine bakıp oradan tavsiye edileni yapabilirsin. Ona da bakalım hemen kardeşim. Hemen ona da bakalım. Archer Quest'i. Neredeymiş Archer Quest'i? Archer Quest'i varsa tabii. Unique Weaponry demiş ama. Ya bunlar unique silahlar, bu değil. Ee, abi sanırım Soul Weaponry, Unique Weapon. Abi galiba yok ya. Ruh ee, şeyleri var ama. Mesela bak Mjolnir. Mjolnir'in yapımı. Şu gerekiyor falan filan. Bundan var gerçi bizde. Allah galiba öyle far... Ha şöyle bir yay var mesela. Galeforce diye bir yay var. Bir de ona bakalım o nasıl bir şeymiş. Galeforce. Galeforce. Şu. Artı on range var. Ha ama bak şu gerekiyor. Tamam abi, ben şimdilik ee, bunu yapacağım. Iron demirimiz var zaten. Prismarin parçacığımız yoksa bence buluruz. Çünkü ben yerini bulmuştum diye hatırlıyorum onun. Prismarin. Koyu prizmarinimiz var. Hmm. Tamam şöyle yapalım. Ee, şunu bir aldık. Hmm, elmastan yapılan da mı var diyorsun? Dur bakayım abi.
Şöyle bir bakıyorum. Oğlum çeşit çeşit bow var anasını satayım. Milyar tane bow var oyunda. Ruh toprağı ip. Hmm, şu gazdan bizde yok. Bak şöyle bir kolay yapımı olan bir şey varmış. Power bow. Ama Prismarine'in yerini biliyoruz ya. Gidip yapalım bence hemen. Gidip yapalım. Um, tamam. Ne gerekiyordu buna? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Ee, Prismarin. Prismarin parçacığı. Prismarin parçacığını nereden elde ediyoruz? Ee, Prismarin kristalini çeşitli makinelerde işlememiz gerekiyor. Oho, bin tane iş. Mesela compressingle falan. Bunu geç abi, bununla uğraşılmaz. Red Snake demiş. Red Snake için redstone bloğu, redstone tozu. yedide range'i varmış. Bence Red Snake'i yapalım chat. Ha? Ne diyorsunuz buna? Şu da kolaymış. Yani şunun o prizmarin parçacığı bu makineyi şimdi kim yapacak üç günde anasını satayım? Bu makinenin neyle yapılacağını. Compressing. Bunun şeyini nereden bulacağız malzemesini? Compressing bir bakalım. Kompresör. Elektronik devremiz var. Taş var. Basit makine kaplaması. Bunun içinde işlenmiş demir bloğu, işlenmiş demir külçesi. Oho, oh, ananın nikahı ya. Dur bakayım bizde var mı işlenmiş demir? İşlenmiş demir yok. İşlenmiş demir külçesi var. Bir de bu kompresör neyle çalışacak? Ya ben bu enerji olayını sevmiyorum abi işte. Ben bu enerji muhabbeti ya yapmak için şimdi yani bu bence bu modun yani gereksiz şeyi bu olmuş. Bu modun gereksiz olayı bu olmuş. Infantry bow. Bitmeyen bow'lara. Vay anasını satayım ne çok şey var la burada. Oo, asıl şu fenaymış lan. Lighting Harp Crossbow. Creeper kafası gerekiyor. Gribo'ya ve Harp Crossbow lazımmış ha. Ulan bunlar da çok acayip şeylermiş ha. Corrupted Crossbow. Ama işte Nether yıldızı yok. Nether yıldızı gerekiyormuş falan filan. Harbi fenaymış ha. Tamam o zaman şimdi idareten ben bir yay yapacağım. İdareten bir yay yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra duruma göre bakacağız. Şöyle bir bakayım en iyi elimizdeki malzemeyle ne yapabiliyoruz diye. Ee, range şöyle beş altı beş altı beş altı.
Crossbow'ları geçtim. Red. Redstone iyi gibi. Redstone tozu. Hemen bir bakalım. Redstone. Aynen redstone'umuz var. Tamam. Direkt redstone'un kendisi mi yok bizde? Redstone bloğunu redstone tozlarından mı yapıyoruz? Muhtemelen öyle. Ee, aynen redstone bloğu da böyle yapılıyormuş. Tamam, hemen redstone bloğu da yapalım. Şu. Tamam, onu da yaptık. Ee, üç tane, bir tane. Tamam. Bende yay bir tane vardı galiba. Hemen bir tane yayı çekelim şuradan. Tamam. İyi. Başka ne gerekiyormuş? üç tane ip, iki tane demir. Tamam. Demir. Ee, iki tane, üç tane de ip. Hmm, bende şunlar varmış aslında da neyse salla. İp değil ağ mı? Yok la, ip mi? İp. İp için keten lazım. Keten. Keten bizde var mı? Bizde keten vardır. Keten. Tamam, bizde keten de var. Hemen keteni <clears throat> şöyle alıyoruz. Ketenden de ip yapıyoruz. Böyle. Tamam. Ee, sonracığıma geliyoruz abi. Tık. Hmm, ametisten de yapılan bak purpur bloğundan böyle bir şey var. Neyse ben redstone'u yapayım abi. Neyimiz eksik? Her şeyimiz tamam değil mi? Ee, redstone tozu, ip, demir. Ne eksik la chat? Longbow. Ha, longbow yapmam gerekiyor galiba. Normal. Normal değil. Tamam, normal değilmiş, tamam oldu şimdi. Longbow yapacağız. Şu mu longbow? Tamam. Ulan bir de o da güzel longbow çıktı ha şansımıza. Şuna bak. Harbiden iyi çıktı. Tamam. Tamam. Bu. Şu da demirleri. Oo. Hadi lan ben bir anda çok iyi. Abi çok boktan oldu be. Bir tane daha yapayım mı? Bir tane daha yapacağım. Çok boktan geldi çünkü. Dur hemen bir demir alalım. Şu demirleri komple alayım şöyle abi. Harbi bok gibi bir şey çıktı ortaya arkadaşlar. Dur şöyle bir.
Tamam. Ee, Okey. Hadi bu seferki güzel olsun da. Ee, şu. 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 Pardon, ip ip. Ay ananı. Ee, ip. Tamam. Şu. Hadi güzeli gelsin. Oğlum bu ne lan? Bir daha yapıyorum. Daha da yapmayacağım ha. Şunu koyunca olmaz. Aslında bunu buraya koyunca şey olması lazım ya. Ee, direkt olması lazım. Ay tüküreyim. Son yapıyorum. Ondan sonra yapmayacağım da. Dört tane limestone mu? Ha, ondan yapabiliriz. Doğru diyorsun. Bu son kez deniyorum. Olmadı öyle yaparız. Hadi bakayım. Senin kalıbına tüküreyim he mi? Hiçbiri bir boka yaramadı arkadaşlar. Hiçbiri bir boka yaramadı. Limestone. Tamam. Limestone'umuz var. Gidelim şimdi abi. Ulan hiçbiri mi bir işe yaramaz be? Hiçbiri mi bir? Ulan bir tane iyi çıkmadı be. Şimdi gel bakalım moruk. Seni koyduk buraya. Ee, bunun için benden ne istiyorsun? Hangi malzemeyi? Demir külçesi. Al demir külçesinde. Heh. Tak. Çok güzel. Epik. Bir tane daha yapar mıyım? Hop. Rare. Oğlum gerçi yok lan. Epic daha iyi değil miydi? Epic. <laughs> Güzel halini bozdum salak gibi değil mi chat? Hay Allah be. En iyisi epic oluyordu doğru. Anasını... <laughs> Oğlum anasını belledik yayın ya. Yayın anasını belledik chat. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Tamam tamam. Max Epic veriyordu bu değil mi? Ay iyice kötü oldu. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Ya iyi olan şeyi gittim bozdum ya. Dur, limestone'u neyden yapıyoruz moruk? Dioritten limestone yapıyoruz. Dioritimiz vardır bizim. En iyi de. <laughs> Oğlum harbi çok komik oldu ya. Diorit. Tamam. Oğlum çok komik oldu ya.
Neyden yapılıyor lan bu? <laughs> Dur şuna bir bakayım. Ha, taş kesici lazım. Taş kesici. Tamam, taş kesici yapayım. <laughs> Taş kesici. Taş kesici nerede lan? Ay. Oğlum taş kesici nerede? Stone cut mı? Ne bunun adı ya? Stone cutter. Ha. Tamam. <laughs> Oğlum çok komik oldu ya. Stone. Düz stone yok mu anasını satayım ya bu? <laughs> Ulan çok komikti ya. Nerede cobblestone? Bundan bir yapalım. Taş yontma mı? Ana taş yontma. Stone cutter. E oğlum stone cutter yok. Taş yontma makinesi diye mi çevrildi acaba chat? Muhtemelen öyle o. Ha? Bence bu bu. Bence bu. Yanlış yazıyor muhtemelen. Oğlum çok komikti ya. Tamam. Şimdi baba ne lazım sana? Heh, bundan yap. Şuraya koy. <laughs> Al diorit. Bize bundan ver abi. Evet. İyi lan, bunu yapması çok kolay ha. Değil mi? Abi çok komikti ya. Koydum gitti, koydum gitti arası satayım. Şunu koyayım hadi. Ay Allah'ım. Hadi lan. Lan oğlum. <laughs> Bir de başkasını koyayım. Ha. Oh tamam. Tamam epikledik abi. Tamam. <laughs> Oğlum çok komikti ya. Ay Allah'ım yarabbim. Tamam. Tamam bu sefer okeyiz abi, tamam. Şimdi yay iyi oldu ama değil mi? Şimdi öküz gibi yay oldu. Tamam. Peki elimdeki sevgili arkadaşlar mesela ee, ha galiba bunlar için şunun için öyle bir şey yok. Var mı bir bakacağım. Mesela e, Diamond Twin Blade'imiz var. Mesela bunun için oluyor mu? Pardon yanlış yere koyduk ya. Eee, tamam. Ha elmas gerekiyor ve full durabilitesi olması gerekiyormuş. Oluyormuş bu arada. Onun için de oluyordu. Onu da yapalım mı? Hadi onu da yapalım anasını satayım. Onu da güçlendirelim. Lan <laughs> çok güldüm anasını satayım ya.
<laughs> Bir koydum bok gibi gitti. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle bunu bir onarıyoruz abi. Tamam mı? Ee, hah, full hale getirdik. Sonra buraya bunu koyduk. Elması da buraya koyduk. Tak. Kötü oldu. Bir daha rare oldu. Yani bunu bir epic deneyeyim ya. Hadi la. Oo işte bu. Onu da epikledim. Çok güzel. Çok güzel. Epiklemeyi başardık onu da. on numara, tamamdır abi. Okey. Şimdi geri malzemelerimizi koyalım. <laughs> Şunları da atayım şuraya. Ulan ne güldük ya. Tamam. Evet tamam, şimdi ok. Yanımızda ne oklarımız var? Okumuz hiç yok mu bizim? Bir de güç müç basmak lazım. Oo bak okum da varmış. Al abi oklarını yanına. Ondan sonracığıma ee, galiba başka da okum yok ha. Başka ok görüyorsunuz mu chat? Yok, bir de arrow yazayım. Tamam. Ee, güç iki. Dur ben büyüyü zaten bizim levelimiz var, basarız ama şu güç ikiyi bir alayım. Güç bir ya, basarız buna belki. Gidelim. Lonex için bir gidelim lavuğu bulup o yıldızla bulamıyor muyuz? Evet hadi bakalım. Ee, lapis almadık yanımızda. Dur lapis alıp gelelim. Sonsuzluk basalım. Sonsuzluk basınca ne oluyor arkadaşlar? Hiçbir zaman kaybolmuyor mu? <clears throat> Sınırsız ok oluyor. Vaa, oha çok iyiymiş lan o. Harbi O P'ymiş ha. Ha pardon ya, buraya kitap lazım. Buna böyle basılmıyor. Tamam tamam dur, kitap alacağız, kitap. Abi güç üç vardı sanki, yoktu ya. Kitap. Ah yirmi beş tane kitabım varmış. Abi güç üç yok. Güç ikimiz var. Sonsuzluk da yoktur muhtemelen bizde. Yok. Bir ok varsa sonsuza kadar kalıyor. O çok iyiymiş ya. Evet evet. Şimdi. Evet. Smiting. Hmm, ama levelim yetmedi zaten. Bir güç bir basayım bir tane. Yenisi gelsin.
Mirror. Mirror dediğin yani uzun menzilli hasar koruması. Hmm. Güç ikileri birleştir. Aa, öyle bir şey yapabiliyor muyum la? Yani iki güç birleşip daha büyük bir güç olabiliyor mu? Nasıl yapacağız onu? Şeyde, Forge'da mı yine? Mesela. Yok. Ha, iki tane güç ikiyi birleştirip bir güç üç mü yapıyorsun? Ana çok iyi la o zaman. Tamam, dur hemen öyle yapalım chat. Bizde bir tane daha güç iki vardı. Şu güç birimi atayım. Kitabı da atayım. Güç iki. Tamam. İki tane güç ikiyi birleştirip bir tane güç üç yapacağım. Tamam, hadi yapalım. Güç bir, güç iki, hop güç üç. Oo mis. Tamam. Tak. Evet, güç üçlü bir yay oldu. Tak. Güzel. Güç üçlü iyi oldu değil mi chat? Okey. Güzel oldu. Aa, ne diyorsunuz? Bence okeyiz diyorum ben. Bence okeyiz. Gidelim derim. Bence okeyiz. Gayet tamamız yani. Bir de kafamıza miğfer alalım bir tane. Şurada ee, epik kemik miğfer. Ee, yani şu demir miğferi alabilirim kafama. Aslında bir tane de elmas miğfer yapıvereyim dur. Bir tane elmas miğfer yapıverelim. Arkadaşlar skill, yani şey skill'lerini bilmiyorum ya, dur şunu bir koyayım da. Bu paladin skill'leri çok çok iyi gelmedi bana. Belki ona çok kafa yormayız yani. Peki elmas miğferi de bir epik yapıyor muyuz chat? He? Bak patron çıldırdı. Patron çıldırdı. Neydi lan bizim kullandığımız malzemenin adı? Malzemenin adını unuttum chat. Ha. Limestone. Patron çıldırdı moruk, dur. Patron çıldırdı. Dur gidiyoruz anasını satayım. Ee, evet. Pardon, buradan buradan. Tamam. Elmas. Hadi bismillah. Oo! Ulan baban da mı tek atıyor be? Baban da mı tek atıyor be koçum senin ya? Direkt tek attım be aslanım benim ya. İşte bu be. Tamam, gayet okeyiz. Gayet okeyiz. Elmaslarımızı bıraktık. Hadi gidiyoruz. Epiklere fısıldayan adam. Hadi bakalım. Okumuz var, yayımız var, her şeyimiz var abi.
Buradan da bir yerden bir zombi sesi geliyor. Zombinin kendi yok anasını satayım. Bir yatalım uyuyalım, sabah olsun gidelim. Ey sen de Paladin kitabı. Ha, onu söyledim ya Oxford'cum ya. Paladin skill'leri beni çok açmadı. Çok iyi bulmadım Paladin skill'lerini. Başka bir klasa geçebiliriz belki. Belki öyle bir şey yapabiliriz. Bilmiyorum. Elmaslarla sar beni gelişimi yapıldı. Ha şey yapacaktım şey şey. Şunu yapacağız arkadaşlar. Bu seti yapacağız. Champion seti. Ee, çünkü bu Frostmourne için de tam böyle full set oluyorsun. Frostmourne kılıcı için. Ve yüzde yirmi Frost Power veriyor. Champion'ın chest plate'i var bu arada gördüğünüz gibi. Bunları da yapmak için ee, bu sete geçeceğiz yani. Bu, bu sete bu seti ee, giyeceğim. Frozen Champion. Bir de şöyle Death vardı bak, o da iyi. Şundan abi. Ee, dur bir dakika. Ha ha. Elmas setten Death Chill da yapabiliyorsun. Bak bu da güzel. Bunun içinde şunu yapıyorsun. Bu tuniği daha sonra şununla birleştiriyorsun. Frost Rune, elmas göğüslü. Yok lan bunda değil miydi? O Death. Bunda diye hatırlıyorum ya. Death's Call. Dur bakayım Death's. Allah Allah. Doğru yanlış da mı? Death Chill. Galiba karıştırdım. Dur bakayım Night diye bir bakayım. Night. Yok galiba karıştırdım. Neyse o set yani. Şimdi şu lavuğu bir bulalım bakalım. Buzların oradaymış. Bir de elimizdeki sonsuzluk yıldızını, şey ruh yıldızını atsak. Sevgili arkadaşlar. Şey olur mu? Ee, siz söyleyin. O bizi bir yere götürür mü? İki tane ruh yıldızımız var. Dört tane lazım. Okey ama hani bunun yerini bir önce bir tespit edelim. Haydi Anka gidiyoruz koçum. Ha, buz kraliçesini oraya götürüyor abi, buzul yere. Evet buzul yer. Şimdi bizim buzlu bir yer bulmamız lazım. Aha buzlu yeri buldum anasını satayım direkt. Aha sana buzlu yer. Biz hatta buzlu yere galiba gitmişiz. Bir gidelim.